Merhaba arkadaşlar, oyunun yeni bölümüne hoş geldiniz. Ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival oynayacağız. Yanımda Emre var.
Merhaba arkadaşlar. Evet.
Uuu, eski günler hakkında yine video çekelim dedik. Ben hemen odun kesmeye başlıyorum, sen server'a gel kanka.
Enes bende lag var yalnız.
Ne alaka kanka ya.
Evet lag var. Her yer bembeyaz. Uçuyorum.
Ben odun kırıyorum.
Sen de uçuyorsun. Sen oturarak uçuyorsun.
Ben odun kırıyorum.
Benim yanım. Ben neredeyim aga?
Aga bak oturup kalkıyorum.
Beni göstersene seyircilere. Benim skinimi görsünler. Çok süper.
Neredesin lan sen?
Çok süper.
Uvrak, vrak, yumruk çakak.
Aga bana vursana. Lag gelişsin. Lagım geçsin.
Uuu. Dur, döveceğim seni.
Lagım geçsin. Döv aga.
Döve, neredesin?
Abi döv beni.
Neredesin? Yoksun.
Varım.
Çıkmışsın serverdan.
Yo.
Neredesin aga? Harbiden neredesin aga?
Ağacın üstündeydim aga.
Yoksun aga. Ay bismillah, bismillah.
Döverim ulan.
Emre vurma ya. Emre niye vuruyorsun ya? Ne vuruyorsun ya?
Özür dilerim abi. Abi beni evine alır mısın abi? Lütfen abi.
Ne vuruyorsun?
Abi.
Ödeştik Emre, vurma şimdi, odun kırmaya hadi.
Abi lütfen abi beni evine alır mısın abi?
Şimdi odun kırıyoruz, hadi gel. Odun kırıyoruz, odun kır.
Abi beni evine alır mısın? Abi beni evine alır mısın?
Hadi hadi odun kırıyoruz.
Tamam abi.
Beyaz değil, siyah.
Tamam ben ne kuruyorum?
Sen odun kır, ben ev yapacağım. Tamam, ben ev yeri bulacağım.
Yalnız birbirimizi kaybetmeyelim. Ben aşağıya düştüm.
Dur ben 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 kendime crafting table yapıp biraz hayvan keseceğim. Sen de biraz şey yap kardeş. Sen de biraz e, odun kes, tamam.
Bana balta yapar mısın abi?
Yok, baltaya gerek yok. Balta önemli değil. Eline daha hızlı. Ben kılıç yaptım kendime. Çünkü şu şu yünü keseyim de kendime size yatak yaparız. Kardeş ben eve başlayayım mı?
Başla.
Odun odunların hepsini at bana şimdi. Ne kadar kestiysen at bana hepsini.
Bir dakika abi.
Heh, buldum seni. Dur kılıçla döveyim seni.
Dur dövme abi. Al abi. Attım abi.
Ne? Eyvallah. Arkadaşlar burada e, tabletime ben format attım.
Abi bende crafting var, atayım mı?
E, format atmak zaten
Abi crafting bende, atayım mı?
at.
Al, al abi.
Ya anne atma, öyle atma. Çocuğa bak ya. Muhallebi çocuğu.
Evet abi ben muhallebi çocuğuyum.
Mal ya.
Abi ben şu ağacı alayım buradan. Yıkayım yani.
Kardeş çok lag var ya. Ee, arkadaşlar burada e, artık sizin istedikleri serinizi çekebileceğiz. Çünkü bilgisayarım da var artık benim. Yani bilgisayardan da ben bildiğiniz gibi e, oyun oynayabiliyorum.
Evet arkadaşlar ben de uğraşıyorum.
Minecraft çekebiliyorum.
Bilgisayarda çekeceğiz artık.
Aynen, bilgisayarda online Minecraft oynayacağız. Ama daha az değil. Çünkü arkadaşlar nasıl online oynayacağımızı bilmiyoruz.
Ya biliyoruz da arkadaşlar ben daha indiremedim.
Bilgisayarlarda bilmiyoruz kanka. Hani Emre indiremedi, ben biz daha bilmiyoruz.
O yüzden yorumlara yazarsanız seviniriz ve e, hemen videonun altından hemen videodan E S C'ye basıp alttaki like tuşuna basın. Like'larınız bizim like, like'larınız bizim için çok önemlidir arkadaşlar. Gerçekten yani bu aralar like'lar düştü. En fazla elli altmış like, yüz yirmi like falan oluyordu.
Bir daha video çekmem, ben gidiyorum.
yüz yirmi like,
Abi bana bak, ben gidiyorum, tamam mı? Like olmuyor hiç. Bana ne?
yüz yirmi beş like falan geliyor en fazla. Şimdi gelmiyor arkadaşlar. otuz like'tan fazla gelmiyor arkadaşlar.
Abi bana bakar mısın abi abi?
O yüzden sizden like istiyorum. Arkadaşlar like istiyorum. Ee, bayağıdır like gelmiyor. En fazla yüz yirmi beş like. otuza düşürdünüz. Ee, lütfen bu videonun altına en fazla tam tamına üç yüz like. üç yüz like istiyorum. üç yüz like. Ee, ada beceremezsiniz. Bir bu video yüz elli like verin abi. üç yüz ya da yüz elli like. Sizden çok istiyorum arkadaşlar. Biz videoya devam edelim şimdi.
Abi bana yemek verir misin? Karnım aç.
Yemek yok bende de.
Ama iki tane boşum var.
Bende dört, üç işte. iki buçuk.
İki buçuk.
Ağaç var dikeceğim. Elma buldum. Elma var. Yiyeyim hemen.
Sen ye.
Benim ben açım. Benim fullendi. Bir tane boşluğum var. Aa, elma var.
Benim iki tane.
Bir tane daha elma var. Uuu. Bir tane daha şundayım.
Ay olsun.
Tamam. Benim açlığım fullendi.
Benimki iki tane.
Bakayım. Bu senin de iki buçuk.
Evet, iki buçuk oldu.
Kardeş sen bana odunları at şimdi. yirmi tane toplamış çocuk ya. Atla.
Ne atayım abi?
Odun, odun, odun delisiyim. Ha! Uf, eyvallah kardeş.
Abi bak evin içine ne yapacağım ben? Evi şenlendireceğim.
Ne yapacağım lan?
Yaptım abi yapacağımı, arkanı dön görürsün.
altmış dört lan.
Ar arkanı dön yere bak.
Crafting table. Lan! Abi çok lag var ya. Dur ben biraz lagları kısacağım. Aga sen de lagını kıs. Render distance'yi sıfır yap. Evet böyle daha iyi abi. Ver senin render distance'ını yapalım. Çık buradan. Hmm. Render distance'yi bulalım. Render distance senin yok mu Emroş?
Şuradadır. Yok aga, sende o var bir tek.
Hmm, bir dakika. Ha bu evet.
Sende olunca bende de oluyor.
Aynen aynen. Şimdi aga server biraz daha kasmıyor değil mi?
Evet evet, daha iyi.
Ben biraz kapı yapacağım aga. Ee, hemen bir tane kapı yapalım. Üç tane zor geliyor ya.
Abi bir tanesini depoya kullanırız.
Aynen. Bir tanesini de kapıya. Lan şu crafting table'ı nereye koymuşum ya. Arkadaşlar burada e, premium premium satıyoruz artık. Premium çekilişi var değil mi Emre?
Evet.
Arkadaşlar e,
He.
hmm.
Bir kadar taş.
Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, abi her yere odun koydum ya.
Ne?
Hı, her yere odun koyuyorum aga ben. Şu şeyi yükselteceğim ya.
Ka- abimin karşısına. Ay özür dilerim.
Lan Emre ne vuruyorsun ya? Kılıç var bende bak.
Özür dilerim abi.
Neredesin? Neredesin?
<coughs> Abi ben yalnız.
Ödeştik.
Aa inek buldum abi, benim karnım çok açtı.
Keseyim mi onu?
Gel gel burada burada. Gel gel koyun da var.
Dur ben de. Uuu koyunu da keserim dur. Sen elleme, sen kesme, ben keseceğim.
Gel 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 gel. Gel gel burada burada.
Selamun aleyküm. Uf nasıl kesiyorum. Uuu mamalara mamalara.
Aa burada da domuz buldum.
İki tane etim var benim, yeter bunlar bana.
Gel. Aa ben öleceğim abi. Elma.
Come on. Kaç tane? On çocuğun yarısı gitmiş lan. Ben de iki tane var.
Abi burada da domuz var.
Kardeş ya. Şeyi yükselteceğim ben. Brightness'i full yap aga. Benim ekran parlamıyor çünkü. Kimse göremeyecek. Aga ne yapmışsın eve?
Ne yaptın?
Ne yapmışsın?
Ben yapmadım.
Al, sakın alma odunları, döverim. Odunların hepsini at bana. Hala odun kesmiyor musun sen? Odun kes diyorum lan sana.
Tamam abi özür dilerim. Yapma abi.
Akşam oluyor. Akşam ona. Aga vallahi ben şeyi kapatamam.
Aga ben evin içine.
Sana kılıç veriyorum, sen evi savun, tamam. Sana kılıç veriyorum.
Ben ben bana ama ben evi savunamam. Sen de savun.
Al sen savun. Bana dalma ama söyleyeyim.
Aa domuz gördüm. Domuz keseceğim.
Lan. Senin ekran parlaklığı senin full kısık lan. Ee,
Full açık.
ben şöyle bir ev yaptım.
Full açık ya Enes.
Aga çok güzel bir ev yaptım ben görsem.
Enes benim full açık.
Ne?
Full açık.
Nasıl lan? Lan ondaki demiyorum. Benimki kısık. Ben ondaki demiyorum. Oyundaki ekran parlaklığını diyorum ben. Senin şarj kaç?
Ben şu an ben şu an gözü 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 falan görmüyorum.
otuz dokuz. Vay.
Hiçbir yeri görmüyorum. Enes bana yardım et. Heh görüyorum. Tamam görüyorum abi.
Nasıl oldu?
Süper oldu.
Oyundaki ekran parlaklığını açmayı biliyor musun?
Kap bilmiyorum.
Neyse boşver. Lan ne vuruyorsun?
Sana vurmuyorum.
Ne vuruyorsun? Bana vurdun gerizekalı.
Abi bana et ver.
Et vermeyeceğim sana.
Etim yok.
Sen et, sen ete layık değilsin.
Gidiyorum ben.
Yo üç yeni hadi. Mesaj gelmiş şaka yemeğin.
Gidiyorum, gündüz geliyor.
İşsizler.
Gidiyorum ben.
Aga video sekiz dakika olmuş. İstersen bu videoyu burada bitirelim. Diğer videoda devam edelim istersen.
Gittim. Beni bulabilir misin?
Yani bu videoyu burada e, bitirelim.
Beni bulabilir misin?
Hmm.
Bulamazsın. Çünkü ben ismimi kapattım. Ben seni görebiliyorum ama. Ben bulamaz ki, beni bulamaz ki. Bak şimdi etrafa bak.
Nasıl ismini kapattın lan?
Bak oturunca ismin kapanıyor. Beni şimdi bak etrafa.
Benim, benim gitti.
Bakayım senin de gitti.
Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. İyi günler, iyi oyunlar.
Bir dakika, bir dakika, bir şey yapmayı unuttum.
Abone olmayı unutmayın.